Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Sevgili arkadaşlar, MEYSU halka arzında onaylı izahname geldi biliyorsunuz ki. Onaylı izahnameye göre tüm detaylı bilgilere sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar 5, 6, 7 Ocak'ta talep toplamaya başlayacak. Yani pazartesi, salı ve çarşamba günü 9-5 arasında talepler toplanmaya başlayacak, bilginiz olsun. En önemli konulardan bir tanesi katılım endeksiydi. Katılım endeksine de uygun. 175 milyon toplamda lot var. 7,5 liradan halka arz oluyor. Bakın dikkatinizi çekerim. Alnus Yatırım ve Tera var burada. Yani Tera yoktu daha öncesinde. Tera da bu halka arza konsorsiyum lideri. Önemli. Gayet yani buna güzel mi desem, kötü mü desem, başka bir şey mi desek bilmiyorum. Yani düşünüyorum ama Tera'yı görünce insan bir niye olmasın ki diyor. Değil mi? Burada Alnus Yatırım'ın dışında Tera var ve ayrıca bu halka arz 1.3 milyarlık bir halka arz. 1 milyar 312 milyon 500 bin TL'lik bir halka arz. Gayet güzel küçük bir halka arz ve fiyat istikrarı var. Brüt halka arz gelirinin en fazla %20'si ile 30 gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlanmaktadır. Yani 30 gün boyunca fiyat istikrarı var. Uygularlar, uygularlar, uygulamazlar bilemeyiz ama fiyat istikrarının olması da gayet güzel. Son halka arzlarda Arf Bio da gayet güzel bir halka arzdı. MEYSU da aynı şekilde güzel gidiyor. Halka arz geliri ve kullanım yerinde Kayseri Melikgazi ve Kayseri İncesu fabrikalarında konsantre gazlı içecek, meyve suyu ve benzeri içecek, soğuk kahve ve soğuk çay üretimi için pet, cam, teneke veya ambalaj hatları, makineleri ve veya proses hatları alınması suretiyle kapasite ve verimlilik artışına yönelik devam eden yatırımlar ile depolama alan için iki yeni hangar inşaat ve depo kurulumu demişler. %40 ve 50 ayırmışlar buraya. Gayet güzel yatırım yapacaklar yani. İşletme sermayesinin güçlendirilmesi de %50 ile 60. Bu da her zaman zaten bütün halka arzlarda, bütün şirketlerde geçerli olan bir şey oluyor. Şimdi onaylı izahnameye göre konsorsiyum liderleri Alnus Yatırım ve Tera Yatırım Menkul Değerler. Peki bu halka arzda hangi kurum yok? Yapı Kredi ve Menkul Değerler ve Yapı Kredi Bankası bu halka arza katılmıyor arkadaşlar. 3 gün boyunca talep toplayacak. Bilginiz olsun. Yapı Kredi'den hesabınız yoksa katılamayacaksınız. Evet, detaylı bilgiler bu şekildeydi. Önemli konulardan bir tanesi Tera Yatırım'ın bu halka arzda konsorsiyum lideri olması, Yapı Kredi'nin bu halka arzda olmaması ve bu halka arzda ne kadarlık bir başvuru geleceği önemli. 3 gün talep toplayacak ve fiyat istikrarının olması, küçük bir halka arz olması, katılım endeksine uygun olması. Daha ne olsun yani 10 numara, istediğimiz her şey var bu halka arzda. Arpio'da da vardı.
İnşallah o yeni gelen iki halka arzı değerlendireceğiz. Şimdilik size onaylı bilgilerin tamamını bu şekilde göstermiş olayım. Sevgili arkadaşlar, Instagram adresim üzerinden de bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Instagram borsayorum alt tire diye geçer. Kimseye istek atmam. Profil resminde de koydum. Şuraya da ekledim. Meysu Gıda ile ilgili buradan da bakabilirsiniz. Çıkıp çıkıp takip ederseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.